Beyler biz Tokyo
Evet dur abi biz.
Yok yok sakın yardıma gelmeyin, biz kendimiz halledeceğiz.
Tamam o zaman biz normal George'u atlayalım.
Atlamayın atlamayın. Biz bunları vuralım öyle gelirsiniz.
O zaman kral.
Beyler s**tin oradan çıkışımız olmaz. Kim markladı orayı?
Hospital oğlum, gelin hospital.
Kanka oradan bizi çıkartmazlar.
Lan gel ikizler atlayalım. Kim kimi çıkartmıyor görürsün bakayım. Oğlum hani gelmedi bunlar.
Ya kimse gelmedi. Bizi bedavaya buraya atlatmadı.
Var Oğlum George'la kimse gelmedi mi?
Da yetmeyecek. Gelseler de fark etmez dostum. Fark ederse de terk eder.
Gördük tane s*** götümüzü.
Oldu mu şimdi bu laf mı? Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda hocam?
İnşallah öldürsünüz.
Kanka sen kendine karıştır.
Nefesleri bilmiyor herhalde birader.
Yok karıştırıyor bizi, kendiyle karıştırıyor kanka.
Merhabalar.
Tosbik, Tosbik canım arkadaşım.
Selman abinin bayram mesajına baksana kanka. Deli sence ne yazmış olabilir? Bayram gelir ellere.
Ne yazmış ben bilmiyorum.
Bayram gelir evlere. Tahmin edeceksin kanka, unuttum çünkü.
Kanka siz hep böyle loot mu yapacaksınız?
Evet kanka ne oldu? Sorun mu var?
Yapmayın loot, hadi çıkalım.
Lan George buradan sıkıyor, George buradan sıkıyor. Aşkım bak ses yapmayın, ben sinirlenmeye başlıyorum. Lan sıkıyorlar, duyuyorsunuz mu?
Kanka ben duymuyorum, uzağım çünkü araba yok.
Aa kart girişini buldum, Kur'an çarpsın.
Yiğit ben oraya gidip komple herkesi vuruyorum.
Boğaza koşuyor.
Abla gözünü seveyim abla.
Ben gizli odayı açtım, Kur'an çarpsın, M G'yi çektim kanka.
Eyvah.
Kanka A U falan verdim A U.
Yok M G direkt.
Kimse iki salmaz.
Bir dakika ben şimdi oturuşu değiştirdim. Kanka beni bir alsana, ben millete bak nasıl eziyet zulüm oluyorum gör. Kanka lan beni de alın beyler, beni de. Tolki dur kanka geliyorum bir saniye.
Arabası gelsene de şey giriyorum ben telin altına. Şu ileride fightlıyorlar.
Kanka arabası gelemek çok uzağız oraya.
Ben bu uyarı ateşi yanlışlıkla verdim, uyarı ateşi.
Bunu oğlum Kanka vuralım mı biz oraya?
Ne vuralım ya, neresi söyle bir.
Gel. Vurun şuraya, ileride fightlıyor.
Yani.
Aa hangarda var Solkay.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
O da mı aynı hangar?
Çekti. Evet evet.
Lan gel peşime oğlum gel, hayırdır.
Yalnız içeride daha var ha. bir on dört. Headshot yedi o çocuk. Headshot'ı var.
Geri gelsene.
Geldim ben. Onu oynasanıza.
Dediğim duvara bak.
Kanka headshot'ı var çocuğun da bir iki kişiler herhalde ne çekmiş.
Ya
Nerede oğlum bunlar?
Allah'ım ne olur kitim basabileyim.
Nak biri. Biri daha nak. Buggy ile kaçıyor lavuk galiba.
Dur kaçma. Dur ananı.
Senin ağzına sıçtım bakayım. Lan başka takım, başka takım. Şuradan akladım, çabuk gelin. Hangardan akladım. İlk geldiğimiz hangar. Çabuk bas oraya. Nereye lan çocuk?
Ne çektim?
Ben de çektim.
Geldim ben.
Patladı o.
Geldim, geldim.
Öldüler.
Helal. Kanka gel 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 şu, şu arabaya binsene, gel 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 git.
Ne oldu?
İleride onuncusu var. Bak sol önümüzde yatıyor yüksek ihtimal. Bu değil, diğer konteynerde. Kaçmıştır buraya herhalde o. Kuruldum bunlara.
Lan arabalar sağa girdi bak, dikkat et.
Tamam, Gördüm gördüm.
Furilerde.
Buraya mı geldi lan acaba o?
Kanka yedi altmış iki yok ya.
Nasıl Rahatladım ya. Kanka ben de vardı,
Evdekiler çıktı lan. Lan bir kişi kaldı galiba.
Ha.
Girelim mi oraya?
Kanka, yo yo bir kişi kalmadı. Bir kişi çıktı oğlum. Gel.
Va Vallahi bir gözüküyor şu an evde.
İki görüyorum ben.
Önümüze Uaz geldi bir tane bu arada.
Ha, onu bırak diye diyorum gel. Aa bak aşağıdan daha devamı geliyor. Sana mı sıkıyor?
He. O nasıl bir sıkma şekli oğlum? Alan verdi lan, gidek hadi.
Ha, başka bir squad'la da
Gel gel şu Gatka'yı önümüze alalım da. Ya da vuralım mı full?
Ne yapıyor lan bu? Bunlar fightlıyor aşağıda. Kanka vuralım ya. Bunlar zaten fightlıyor ya. Elbet birbirini vuracaklar. Biz vurak en azından. Bak ikisinin tekerini yedim ki onun da. Kanka şu maviye geçiyor, oradan görürüz zaten. Duyarız hatta.
Sal ya bunları, gitmişler herhalde. Olsun win alak ya. Vururuz full.
Bunlar. Kanka o zaman gel direkt girelim şu alanı.
Son fight Son fight'ları çok seviyorum ben o yüzden.
oraya. Aha.
Sağda fight var Solkay. Bayağı bir smoke var. Şu çukur boş mu? Çukura bakalım bir. Bak tepesi var. Tepesinde de adam var bak. Vuralım onu bak.
Tam nerede görmüyorum şu Tam sık görmüyorum.
Şurada bak.
Şunun oruna gireceğim ben. Boğaz'da mı ne kaldı?
E, Uaz yeni geldi.
Aa vuruyorlar onu. Vurdular vurdular. Patlasana Uaz'ı, kill çekeceksin. Pa patla Uaz'ı.
Şurada killim vardı benim.
İleriye doğru götürüyorum. Buggy'yi alıyor. Buggy ile sen de gelirsin.
Ha gelsenize bana. Bak bana geldiler Solkay.
Kanka kafama attılar eve.
Evet evet çıkacağım. Baksana bana.
Kanka direkt geliyorum sana doğru.
Nate deniyor a**ım ya.
Vuralım ya. Geliyorum geliyorum. Nerede? Mar söyle.
Bir tane şurada var, bir tane sağda var. Sağ duvarda. Şurada. Patlatacağım onu, dursana.
Ne çektim ben de.
Kaçtı lavuk. Kanka nak nakım. Şurada.
Gelsene direkt.
İki bunlar lan, bir geliyor, bir geliyor bak önünde. Helal. Tutsana hemen kanka, tut tut tut. Vurdum bunu oğlum. Helalsin. Çok iyisin, o koşacak kanka. Bak burada şu an görüyorum çocuğu. Koşuyor koşuyor aynen. Sol ki direkt şu sola gitsene. Oradan gelecek. İso tutacağım seni birazdan. Solka geliyorum.
Geldi.
Ben de geliyorum. Gel oynayalım onu.
Ölmedi. Bekle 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 bekle. Ne çekmiş olabilir lan? o da Ne çekti?
Ben de çektim. Ben patlatacağım onu.
Kanka tam şurada.
Öldü.
Hele tepeden biri sıkıyor da nerede?
Evet evet. O turuncu taraf şurada yeşil sarıdan.
Kanka yalandan arabama sıktı bak bu. Çok sinirlendim. Gördüm elemanı.
Oğlum bir tane altmış iki yok mu oğlum? A K'li biri vardı Solkay.
Bak sinirlenmeye başladım ama.
Nako. Ben gidiyorum ona ya. Baksanıza bana.
Kanka bakamıyorum, boost basıyorum.
Ya tekeri almış ya lavuk.
Bir de beş elli altı çekeceğim.
Alan dışı lan onlar.
Bandaj alayım da bandaj yok bu oğlum.
Gö- sokacağım o arabayı senin.
Bunlar alan dışı değil bu arada. Aha onunla dört. Yiğit onlara bak, bakacaksan ben gideceğim sağa doğru.
Bak.
Bakmayacaksan gel birlikte gidelim.
Soldan bakıyorum şu an onlara da. Kanka koşarak koşarak geçelim, gelsene, ses verme hiç.
Fight atıyorlar ya onun için diyorum. Gel low'larına gidelim gel. Geliyorum.
Sola mı oynuyoruz direkt?
Kanka ISO baksana bize bir yandan.
Koştum ben.
E, sen arabayı alsana sen. Arabamız olsun.
Tamam, dönüyorum.
Çünkü kırk saniye var.
Görüyorum sağ önümdeler Solkay.
Kanka buggy'dekini gördüm. Buraya doğru bakıyordu çocuk. Geliyorum.
Soldan vurdum. Oraya gitti Solkay, bak finish aldın şuraya geldi.
Ben de sağdan gidiyorum.
Watch out!
Sağdan sağdan koşuyorum. O siste nak tutuyor olabilir lan.
Enemies ahead!
Kilim gelmedi.
Arabayı al, yamacınıza bırak.
Enemies ahead!
Burada. Nakladı kanka tekrar. Eyvah. Kanka koşuyor mu lova?
Bana baksana. Bak.
Sen yan yana yan yana.
Tamam solda da var. Gel solu vuralım, gel gel.
Geldim geldim. Patlatsana arabayı.
Watch out!
Araba nerede bizde?
Araba geride kaldı.
Kanka buggy var. Buggy ile sağ alta gideceğim. Bak gel arabaya götüreyim. Gel arabaya götüreyim. Yiğit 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 Yiğit. Yiğit. Nerede araba? Hızlıca söyle de.
Sağ ilk gittiğimiz yerde. Low'da.
Sağda sağda.
Ya, bak önümüzde önümüzde Yiğit Yiğit Yiğit. Yiğit.
Aldım o buggy'yi ben.
Sana direkt gelebilir miyiz? Aldım aldım ben.
Öldü. Ölür o ya herhalde.
Öldüm öldüm.
Tamam, tamam gel eve
Açıkta kaldım.
Gel. Kanka ha, vuracağız bunları.
vuralım Yiğit ya. Vuralım. Vurak ya. Zaten üç kişi kaldı. Aha evin üstünde. Üst katında Yiğit.
Koşuyorum burada.
Molotofluyorum. Çıkacak bu.
Öldü.
Kanka gelsene şu Toros'la yan yana gidelim.
Kanka McLaren'lı kaldı ya.
Basıyorum. Hmm, gel. Buz basıyorum.
Sol önümüzde galiba kanka o çocuk. Aynen. Bak dropta.
Yiğit vurur.
Ne çekeceğim ona Solkay, bekle.
Victory belongs to us.
on sekiz on dokuz.
Move out the way or get buried underneath. I said move, bitch, get out my way. Move, bitch, get out my way.